Ay Sevalcığım kusura bakmıyorsun değil mi? Böyle yedik kalktık gibi oldu çünkü. Ama benim bu diziyi katiyen kaçırmamam lazım. Reklam arası olsun muhakkak yardıma geleceğim.
Hiç gerek yok Abiye Hanım, biz hallederiz. Siz keyfinize bakın.
Seval Hanım, ben de şahsım adına teşekkür ediyorum. Yani pizzadan sonra uzun zamandır bu kadar muntazaman bir yemek yediğimi hatırlamıyorum yani. Özellikle ekşi soslu enginar salatası mükemmeldi.
Afiyet olsun.
Niye öyle şeyli kinalı söyledi afiyet olsun değil mi? Dikkat ettin mi? Dikkat ettin mi?
Aşkım, sana yalvarıyorum, polisi ara. Haneye tecavüz ediyorlar de, gelip tutuklasınlar hepsini, hapse atsınlar. Başka türlü kurtuluş yok bunlardan.
Seval sakin ol lütfen. Sakin ol.
Nasıl sakin olayım ya? Nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım? Sen de sakin olabiliyorsun, ben anlamıyorum Gökhan. Evimizi resmen işgal ettiler.
Ha, İşgal mi? Çok ayıp. İşgal o kadar kötü bir kelime değil aslında.
Değil tabii.
Ayağını indir, ayağını indir. Babanın ayağının yanında ayak üstüne atılmaz. Sen de ayağını indir kız. Bağlama. Kısmet bağlama.
Bravo sana Erman. Bravo, canı gönülden tebrik koyuyorum sana. Çocuklara da yaptın, gene yapacağını bana da yaptın. Beni kızın önünde rencide ettin.
Allah Allah. Ne yaptım ben yine ya?
Ya oldu olacak kalkaydın bir de yanına kadar gidip elini öpeydin.
Kızım ben ne dedim şimdi? Ne dedim? Eline sağlık dedim. Onu da mı demeyeyim yani?
Beni başka bir ev kadının yanında küçük düşüremezsin Erman. Sanki ben çok kötü yemek yapıyorum.
Kızım ben şimdi sana kötü yemek yapıyorsun dedim mi ya? Dedim mi ya? Ben anneniz kötü yemek yapıyor dedim mi? Demedim. Sen hiç yemek yapamıyorsun abi. Sen bir şey yapsan biz iyisiyle kötüsüyle ona da razıyız arkadaş. <laughs> Allah Allah. Ne kadar şey kadın ya. Görmüyor hala. Ananla mı alay ediyorsun sen? Anana mı gülüyorsun? Gece gece gülmeyin. Pardon. Hakkını da yedirmem kimseye. Hakkını da yedirmem dedim. Ya gel iki dakikaya gitme ya.
Nefesini al, ver, sakinleş. Harika bir tanem, harika.
Çifte kumrular ne kaynatıyorsunuz bakalım orada?
Hiç. Hiçbir şey kaynatmıyoruz.
Hmm, yoksa bizim arkamızdan dedikodumuzu mu yapıyordunuz?
Dedikodu mu? Ne dedikodusu canım? Biz etrafı toplamaya geldik buraya Abiye Hanım.
Hadi hadi itiraf edin. Bizim çekirdek ailemizin sıcaklığını, cana yakınlığını, kozmokolikliğini kıskandınız değil mi? <laughs> Ay morallerim çok eksilerdi. Çocukların canı gene popcorn istedi, var mı acaba?
Popcorn. Anlıyorum ben, siz içeri geçin, ben hemen size patlatıyorum.
Aa lütfen sen zahmet etmeseydin Gökhan'cığım, ben patlatayım.
Yo, önemli değil. Aşkım, e, mısırlar neredeydi? Bizim mikrodalga fırınımız var. Dört dakikada hepsini patlatıyor, merak etmeyin.
Aa ne kadar güzel, ne kadar hoş. <laughs> Mikrodalgalı fırınınız mı var?
Hı hı, evet. Bankadaki arkadaşlar düğün hediyesi olarak almışlardı bize onu.
<laughs> Ay gerçekten ne kadar hoş, ne kadar cici. <laughs> Çok da şekermiş ya. Aa, gerçi e, mikrodalgalılar radyasyon yayıyor diyorlar. İleride kanser yapıyormuş. Siz de herhalde büyük ihtimal ileride kanser olacaksınız. Ama olsun, güle güle kullanın. Her şeyin en güzeline layıksınız.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Erman, gördün mü Sevallar mikrodalgalıya geçmişler. Biz halen ta normal dalgalıdayız.
Kızım ben kendi dalgama zor bakıyorum zaten. Mikrodalgayı nereden çıkardın? Ayrıyeten benim böyle bir alet alacak durumum var Allah'ını sen ya.
Erman tamam, bu konuyu komşularımızın önünde daha fazla uzatmayalım. Çünkü çocuklar da yani evliliklerinde bizim evliliğimizi rol model olarak almışlar. Onların hayallerindeki mükemmel çifti daha fazla zedelemeyelim lütfen.
Evet.
Gökhan'cığım ben polisten vazgeçtim. Bence sen akıl hastanesini ara. Bence orası bunlar için daha uygun bir yer.
Gökhan'cığım, patkorn demiştim, yarım saat oldu.
Çok özür dilerim Abiye Hanım, ben konuşmaya dalınca bir anda unuttum.
Ya gel kardeşim, koskoca delikanlı mısır mı patlatır? Hanımlar yapsınlar hadi gel gel.
Ama ben istedi şimdi Abiye Hanım.
Gel. Ya lütfen gel gel.
Ama o zaman Sevalcığım sana bırakıyorum.
Gel.
Tamam, tamam.
Gel lütfen.
Tamam Erman abi.
Siz şey yapın, biz erkek erkeğe sohbet edeceğiz hadi. Gel Gökhan'cığım gel. Kadınlar kendi aralarında mutfakta sohbet etsin. Biz de salonda konuşak gel.
Ama benim Seval'e yardım etmem gerekiyor da o yüzden.
Ya bırak ya. Sen biraz erkek adam ol, hemen koyuverme kendini ya. Ne işin var senin mutfakta? Ne işin var ya? Lan ödeviniz yok mu sizin?
Vardı.
Vardı.
Ee, niye böyle turistik develeri gibi oturuyorsunuz? Hadi kalkın bakayım. Kalkın kalkın. Yukarıda kendinize bir oda bulun. Ödevinizi yapın. Kalk kalk. Ödevinizi yapın yat. Kalk. Çantaları al. Şunları da al. Bunlar kimin?
Dayımın.
Allah belasını ver. Al onları da. Cunup cunup gezdirmesin orada. Götür. Gel Gökhan'ım geç. Rahat ol gel. Koçsun koç.
Ee, ne yaptın Sevalcığım? Sana yaptığı bu ihanetin hesabını sordun mu Gökhan'a?
Yo. Ortada ihanet falan yok ki. Onun için hesap sorulacak bir durum da yok yani.
Aa, nasıl yok hayatım? Yani Gökhan bunca zaman hayatındaki gül şişe gerçeğini senden gizlememiş mi?
Ben Gökhan'a akşam yemekte her şeyi sordum. O da bana gerekli açıklamayı yaptı.
Sen de ona inandın.
Evet, inandım.
Vah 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 Sevalcığım. Sen ne kadar da safmışsın. Benden de hiçbir şey kapamamışsın bunca zamandır ha. Yazık. Çok yazık vallahi. Üzüldüm. Mikrodalgalı yaptı değil mi bunu?
Hı hı.
Çok güzel. Kanser olacağız ama yiyoruz işte. Ne yapacaksın değil mi? Çağa ayak uydurmak gerekirli.
Koç koç. Ne yaptın Gökhan'ım?
Ne ne yaptın abi?
Ne yaptın? Gülçiçeğiyle ilgili mevzu diyorum lan. Kıvırabildin mi?
Kıvır... Ya Erman abi ne biçim konuşuyorsun öyle kıvırmak mıvırmak çok ayıp yani lütfen.
Bir şey dedi dedim ya.
Abi kıvırmak mıvırmak diyorsun. Niye kıvırayım şimdi? Kıvıracak bir durum mu var ortada? Lütfen yapma.
Ya hadi bırak şimdi bırak. Erkek erkeğe konuşuyoruz. Biz de sohbetimiz var ya. Ya sen yenge Gülçiçeğiyle ilgili yalanı nasıl uydurup da kıvırdın bir anda? Nasıl çıktın bu işin içinden ya?
Abi hiçbir şey uydurmadım. Ayrıca ben yalandan nefret ederim biliyorsun. Gülşişe'yle olan bütün gerçekleri tek tek söyledim. Hem beni anladı hem durumu anladı. O yüzden hiçbir şey söylemedim abi.
Seni karı. Yani e, hanımın bu duruma karşı şey mi yapıyor? Yani senin başka bir partnerle beraber olmana anla işte yani.
Evet.
Ne diyorsun lan sen? Lan ne ballı adamsın sen ya. Ya kurban olayım ben sana ya. Nur var yüzünde ya. Ya kurban olayım ben sana. Ne ballı adamsın sen. Bak kıymetini bil. Benim abiyenin eline böyle bir fırsat geçse kapının önüne kelpetinin dişlerim çöker ya.
Ay ne kadar enteresan. Şimdi Gökhan sana benim Gülşehir'le aramda hiçbir şey yok. Biz sadece arkadaşız. Bundan sonra da görüşmeyi düşünmüyoruz dedi. Sen de bütün bu yalanları yuttun öyle mi?
Evet.
Ha demek ki Sevalcığım insanın hayatta mikrodalgalı fırın, telsiz telefon, plazma sahibi olması yetmiyormuş.
Neye yetmiyor?
Seni de anlıyorum hayatım. Sen de yeni evlendin. Hemen ilk günden evliliğini yıkmak istemiyorsun. Daha yapıcı, daha alttan alıcı olmak istiyorsun. Ama lütfen ilk günden ipleri Gökhan'ın eline verme. Sen bir ev kadınısın. Evine de kocana da sahip çıkacaksın. Ne demişler? Yuvayı dişi kuş kapar. Yalansa yalan de.
Bana bak. Sen çok rahatsın ha. Şişt, bu kadar rahat olma, koyuverme kendini ya. Ben burada heyecandan ölüyorum. Sen ne yapıyorsun ya?
Hangi konuda?
Güçlü konusunda bana bak. Seval yenge yalanını yutmuş numarası yapıp yutmamış olabilir. Çok dikkat etmen lazım. Kadınlar acayiptir ha. Sana güçlü bir yerde buluşalım falan diye bir ifade kullanırsa sote yerlere gidin. Takibe falan uğrarsın, gül gibi evliliğim bilir. Gökhan kardeşim vallahi üzülüyorum. Herkes boşanıyor bir devirde ya.
Erman abi vallahi yok öyle bir şey ya. Zaten ben bir daha Gülşişe'yle asla görüşmem, asla.
Aferin. Aynen böyle sahtekarlığı yapacaksın. Araya hı hı'leri de koy. Sen yapıyorsun ya. Aferin, bravo sana. Ulan büyük adamsın ha. Sana zaten bir şey anlatmaya da gerek yok. Bak sakın ola ki o enayilerin düştüğü duruma düşme, öyle dürüst olmak falan. Evet ben yaptım ama niye yaptım onu niye sor. Sakın bu muhabbete girme. Kendini bitirirsin. Oğlum evliliğin hayatını bitir. Devam et böyle. Böyle devam güzel. Kadının üstünde mi yakalandın? İnkar edeceksin. Ben şınav çekiyordum diyeceksin ya. Bu kim ya? Aa basıldım. Aa bu kim? Şikayetçiyim, hemen avukatımı çağırın. O duruma gireceksin yani. Sakın sakın inkar. Aferin. Vallahi gözüme girdin. Yalnız tabii ben de katiyen böyle şeyler yoktur ama severim aldatan insanları yani. Hani böyle yapıyorlar ya, takdir ediyorum. Bravo. Bravo. Gülşişeyle hani
Abi vallahi yok.
yok.
Ay, ben inandıramıyorum ki sen hiçbir şeye.
Güzel gidiyorsun, güzel gidiyorsun. Aferin sana, güzel gidiyorsun. Böyle yap, otuz yıl ne yapıyorsan yap, kimse anlamaz. Ben anlamadım şahsen. Ben bir bakayım bir cunubu anlarım hemen bakışta. Mesela ben Yarcan'a bakıyorum. Ne zaman bir kadınla beraber onu hemen anlıyorum. Sende yok maşallah.
Bence sen bu gece Gökhan'a soğuk davran. Bozul yani. Sana yakınlaşmak isterse iktir. Sırnaşmasına izin verme.
Niye böyle bir şey yapayım ki?
Onu cezalandırmak aklını başına getirmek için.
İyi de ortada Gökhan'ı cezalandıracak bir durum yok ki.
Ay Seval. Ay lütfen durmadan bana soru sorup durma. Benim sana söylediklerimi harfiye yerine getirmeye çalış birazcık. Ya yoksa içinde bulunduğun girdaptan çıkamayacaksın. Bak Gökhan seni böylece aldatmaya devam edecek. Seni cepte keklik zannedecek. Seni bir cinsel meta olarak kullanmaya devam edecek. Lütfen. Onu etinle tehdit et. Onu etinle cezalandır. Bak o zaman nasıl kuzu oluyor. Gelip bana teşekkür edeceksin. Allah. Bunu yap. Benim dediklerimi yap.
Yalnız sen biraz bu olaydan yani böyle bir alttan almaya çalış. Hemen böyle su üstüne çıkma. Yengenin suyuna git. Sen çok sahtekar hareketlerini belli ediyorsun. Hemen yüzünden ifadenden belli oluyor. Ben söylüyorum, ben anlıyorum yani.
Ya iyi de Erman abi. Ben...
Ya iyi de falan diyorsun ama bak hiç dinlemiyorsun beni yani. Burada tecrübe konuşuyor Gökhan. Ben kaç yıllık abinim senin yani. Lütfen. Ayrıyeten ben bugüne kadar abiyeyi asla yan gözle bilmem ne aldatmadım. Aldatmayı da hiç düşünmüyorum. Onu da ifademde belirteyim yani koçum. Bazı kadınların suyuna gideceksin. Yani ne bileyim, gece yatmaya gittiğinde denişik bir şekilde gir içeriye. Birkaç hareket yap yani, belki hoşuna gider.
Nasıl hareket mesela?
Onu da ben mi öğreteyim sana? Bak o kadar okul okudun, bankacı oldun yani. Benden mi bekliyorsun onu? Bak olmadı. Bunlar da ses gelmiyor, yattı mı?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.